Ben Antakyalıyım. Depremi yaşadım. Uyurken sabahleyin dörtü on geçe, on iki geçe bir çok kötü bir deprem oldu ve kendimizi dışarı atarak canımızı kurtardık. Binalarımız hepsi yıkıldı, hasar gördü ve çok kötü yağmur doluydu. Ondan sonra kendimizi bir okulun, Nevzat Şahin okuluna attık kendimizi oraya. Sabaha kadar geldiğimizde mahallemiz perişan, Sümerler Mahallesi tamamıyla yok olmuştu. Hepsi, yani evlerin hepsi yıkık, dökük, caddeler üzerine gitti. Ondan sonra yollar kapandı. İki gün yardım gelmedi. Ne polisi, ne askeri, ne kurtarma ekipleri, ne AFAD, hiç kimse. Çadır yok, elektrikler kesildi, sular kesildi, iletişim yok. Ondan sonra kimi nereden arayacağımızı bilemedik. Sebebine gelince şey yok, telefon yok, internet yok. Muhtar yerinde değildi. Ondan sonra muhtarın da yapacağı bir şey yoktu. AFAD'ı ondan iki üç gün sonra bunlar AFAD geldi, çadır kurdular, eczane kurdular. Eczaneye gidiyorsun, ilaç yok. Sıraya geçiyorsun bir yemek yemek vermeleri için. Ondan sonra bu, e, bu ilaçları istemeye gittiğimizde iki üç tane hap veriyorlardı. E, Ellerinde olmadığından. Onlara da bir şey diyemiyoruz biz tabii. Şimdi bizim sorunumuz nerede? Çadır istemeye gittiğimizde AFAD'ın çadırı vardı bizim Sevgi Parkı'nın orada. Ona müracaat ettiğimizde efendim bizim yetkimiz yok dedi, merkeze gideceksiniz. Merkez İskenderun yolunda yirmi beş kilometre yakın bir yerde, yirmi kilometre uzaklıkta bir yerde. AFAD'ın merkezine gittik. Bizi içeri almadılar. Sebebini sorunca diyor kimseyi kabul etmiyorlar içeride. Neyse bir görevliyi bulduk, konuştuk onunla. Görevli diyor ki bizim elimizde diyor çadır yok kardeşim diyor, ne yapalım size? Ondan sonra gittik işte başımızın çaresine bakmaya gittiğimizde onun bunun evine sığındık. Ondan sonra baktık ki netice yok. Antalya Valiliğini aradık, Mersin'i aradık, Isparta'yı aradık. Yer için hepsi dolu. Burdur'a, Karaman'a, diğer yerlere yönlendiriyorlardı. O da sıraya yazdırıyorlar insanları. Bekletiyorlar otobüs doluncaya kadar gitmesi için. Biz şu an Antalya'da cemevlerine geldik. Sağ olsunlar bizim, bizi, bize sahip çıktılar. Yemeğimizi veriyorlar, içmeğimizi veriyorlar. Onlara sığındık biz. Şu an orada kalıyoruz. Yani bu Allah kimsenin başına vermesin. Kurtarma ekipleri olsun, diğerleri olsun, insanlar öldükten sonra geliyorlar. Ve şimdiye kadar ölülerimiz, şimdiye kadar ölülerimiz enkaz altındadır. Yazık, yazıktır, günahtır. Yani kimse kimse ilgilenmedi bizden.
Yardım gelmedi bize. Adam diyor ki işte falan yerde bir konteyner var, yemek dağıtıyor. E yol, yol yok, yol yok. Nasıl gideceğiz oraya? Yayan da gidilmez. Arabayla da komşulardan herhangi birisine gitsen yol kapalı. Yani bir kilometre yere gideceğin kadar memleketi dört defa dolaştırıyorlar. Oradan çünkü buraya gelen kuvvet komutanları olsun, polis olsun, asker olsun Antakyalı değil. Antakya'nın nerede, yani kim, kimin nereye gideceğini bilmiyorlar. E yönlendiriyorlar. Sağa geç, sola geç, sağa geç, sola geç. Su yok, su yok. İnsanlar yüz, yüzlerini yıkayacak suları yok ya. Ya ve, veba olacak yarın. Yani. Bu insanlar hastalanacak yarın ya. Sonra elektrik. Kardeşim, yıkılan binanın elektriğini kes, e, e, doğal gazını kes kardeşim. Mahallede, bütün mahalle yıkılmış, tamam orayı kes. Başka yere elektriği verin, suyu verin. Öyle bir şey olur mu ya? Yani çıkmış mesela bu geçenlerde T R T'nin muhabiri diyor ki on, on vilayette, on şehirde diyor depremden diyor on üç milyon kişi diyor zarar görmüş. Evet tamam doğru. üç milyon diyor çadır var on vilayete. Yazıklar olsun. Öyle bir şey olur mu ya? üç bin çadır getirmiş. on üç, on üç milyon zarar gören depremzadeye. Veriyorsunuz Pakistan'a, Hindistan'a, Bangladeş'e bilmem oraya buraya yardım yapıyorsunuz. Sizin Kızılay'da stokunuza çadır yok ya. Öyle bir şey olur mu ya? Önce can sonra canan ya. Bu, bu, biz, biz bu memleketin çocuklarıyız ya. Vergi de veriyoruz, askerliğimizi de yaptık. Yazıklar olsun ya. Bunu niye yapıyorsunuz ya? Bu Antakya'ya bir ceza mı bu diyor ya? Niye yapıyorsunuz bunları? Tır kamyonları geliyorlar. Adam orada televizyonda beyan ediyor diyor. Ben diyor otuz üç plakalı bir arkadaşımız o gelmiş diyor. Üç gün diyor ben bekledim diyor İstanbul'dan diyor. Yardım getirdim diyor. Yükü boşaltmıyorlar ya. Yükü boşaltmıyorlar. Verdikleri bir kilo erzak, bir kilo e, nohut, bir kilo mercimek, bir kilo fasulye. Bunlar neyle pişecek? Bunun eti yok, bir şey yok. Neyle pişecek bunlar? Gaz yok kardeşim, gaz yok. Nereden ısıtacaksın bunları? Odun yok, kömür yok. Öyle bir şey olur mu ya? Dezenfekte edeceksin evini. Tuvalete geçecek yerleri yok. Hazır tuvalet getirmişler. Ya işi içilmez mide, insanın midesi bulanıyor ya. Belediyeler sınıfta kaldı belediyeler. Yazıklar olsun ya. Ya şimdi birleşme zamanı ya, yardımlaşma zamanı. Yazıklar olsun ya. Ne sivil toplumu ne yaptı yani? Ölü, ölüler hepsi yani onların mesuliyeti mahdut bir şey. Yani onlar, onlar herhangi bir şey yapamıyor zaten ya. Adamlar yardıma geliyor, oradan çıkıyorlar. Onlar diyor ki hayır diyor, elleme diyor. Ya Harbiye'de polisler, polisler gidip kamyonu, yardım kamyonu almak istemiş. Oradaki C H P'nin ilçe başkanını dövmüşler ya. Samandağ'ında aynı şey ya. Siz buraya savaşa mı gelmişsiniz ya? Bunun birlik zamanıdır bugün ya. Bunun yok sağı solu, A K P'si, C H P'si, M H P'si yok kardeşim bunların. Biz hep birlik, beraberlik içinde olmamız lazım. Ya. Ölülerimiz gidiyor ya. Mezarlıklar doldu ya.
Cemai olarak bunlar getiriyorlar bu şeyler, kazıcı ekskavatörleri açıyorlar, milleti toplu olarak gömüyorlar ya.
Peki ailenizde ne kadar kayıp var?
Biz, bizde sekiz dokuz kişi bu benim bildiğim kadarıyla, benim bildiğim kadarıyla şimdiye kadar ölülerimiz var. Bu hükümet sağ olsun öyle öyle bir şey yaptı ki öldükten sonra ölülerimizi kurtarmaya gelmiş. Yani oradan alıyor, mezarlığa koyuyor. Yani sağken kaldırmadılar ki, bir sürü insanlar öldü. Devletimiz nerede ya? Nerede bunun aparatları nerede? Devlet su işleri var, Y S E var. Ondan sonra AFAD'ın araçları nerede ya? Onun bir kepçesi yok ya. AFAD'ın bir kepçesi, kepçesi yok Antakya'da. Öyle bir şey olur mu ya? İtfaiyeyi görmedik biz, polisi görmedik, askeri görmedik. Üç gün boyunca görmedik biz. Üç gün sonra gelmişler, ne yapacaklar? Ne yapacaklar bize? Ne yaptılar bize? Sağ olsun Kocaeli Belediyesi'nin çadırı duruyor. Günde üç öğün yemek veriyor, çay veriyor, onu, onu bunu veriyor. Diğerleri çadırlarına toplayıp gittiler. Yani bunu niye yapıyorlar ya? Bu Antakya'ya bir ceza mı bunlar? Ceza mı bunlar? Yani bunlar ya Varto'da Muş, Muş depreminden ders çıkarmadılar. Elazığ'dan ders çıkartmadılar. Erzincan'dan ders çıkarmamışlar. Erzurum'dan ders çıkarmamışlar. Ya yazık ya bu millete ya. İnsan hayatı bu kadar ucuz mu bu memlekette ya? Ucuz mu ya? Benim kaderimi Allah tayin eder. Ne Cumhurbaşkanı, ne başbakan, ne vali, ne hiç kimse. Allah benim canımı verir, bana, beni hayata bana Tanrı'dır bu. Allah verir, Allah alır ya. Ya bunlar Allah'ın verdiği canı bunlar aldı ya. Biz gözümüzle gördük, gözümüzle gördük ya. Ben orada yaşadım ya. Ya ne zamana kadar devam edecek bu ya? O birisi çıkmış siyasetten konuşuyor, o biri çıkmış seçimden konuşuyor, o bilmem ne. Ya yazık ya. Yazık ya bu ölen insanlar ya. Hastane düştü, özel hastaneler düştü. Yerle bir oldu ya. Sağlık görevlileri yok. Bir doktor, bir doktor, bir çadırda bir doktor ne yapacak ya? Oradaki soruyoruz hemşirelere, kızlara, hepsi değerli insanlar. Abi yok diyor ya, elimizde imkan yok. Ne imkan olsa diyor, bunları diyor biz vereceğiz diyor. Çünkü bu devletin verdikleri şeyler bunlar. Verdiklerini dağıtıyorlar. Hiçbir ilacı isme göre ve alamadık, alamadık. Yok, ellerinde yok. Ya ölenler öldü, ölenler öldü. Yazıktır, günahtır. O Allah sabırlar versin ya. Psikolojimiz bozuldu ya. Psikolojimiz, biz ölümden döndük, ölümden. Biz ölümü gördük, ölümü. Ya dilerim ben Allah'tan dilerim. Yani bu bir, bir kasti hareket değil de ama bedduamız şu. Bize bunları yaşatanları, bu Allah'tan gelen bir deprem bu olmuştur. Tamam, deprem olmuştur. Ama bu sorunlara isteriz Allah'tan onlar da tatsın bizim tattığımızı. İsterim Allah'tan, dilerim Allah'tan onlar da bu acıyı yaşasın.